Saygıdeğer İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenler ve çok sevgili çocuklar, veliler, değerli dostlar, hoş geldiniz, safa getirdiniz. Mütevazi hediyemizi kabul buyurduğunuz için tekrar yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi selam, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Nice hayırlı başarılarla büyük insan olduğunuz gün biz sizin dualarınızla orada sizi seyredeceğiz inşallah. Oradan biz sizi seyredeceğiz. Niye? Yarının yöneticisi sizlersiniz inşallah. Allah'a emanet olun.